İlginiz için. Devam edelim.
Mustafa. Fotoğraf mı kamera mı?
Eyyübiye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak bugün Akabe TOKİ'de bulunan semt pazarımıza, buradaki bulunan esnaflarımıza maske dağıtmaktayız. İçişleri Bakanlığımızın Sayın Süleyman Soylu'nun genelgesiyle Eyyübiye'de bulunan tüm semt pazarlarımızda artık tedbirlerimiz bu şekilde. Burada bulunan meyveler olsun, sebzeler olsun, tezgah sahibi tarafından poşetlere konulup vatandaşımıza o şekilde teslim ediliyor. Yani bu saatten sonra vatandaşımız hiçbir şekilde meyveyi, sebzeyi ellemeyecek. Burada meyve, sebze verenle para alan ayrı kişiler.
Ayrı, ayrı, ayrı. Zaten Esnaflar Dernek Başkanı Mustafa Yıldız.
Buna da dikkat ediyoruz.
Özellikle Eyyübiye Belediye Başkanımız Mehmet Kuş'tan, Zabıta Müdürümüzden, Belediye Başkanı bütün zabıta birimlerine teşekkür ederiz. Hafta içi eldivenleri dağıttık. Bugün de sağ olsunlar bizi gene ziyaret ettiler. Esnaf olarak şu an katiyen meyve, sebzeyi seçtirmeden veriyoruz. Her şey hijyenik. Pazarımızda şu an Urfa genelinde bütün semt pazarlarında plastik, züccaciye, giyim, kuru eşya yasaklanmıştır. Her şey vatandaşlarımızın sağlığı içindir. Biz de dernek olarak belediyeyle istişare şeklinde her zaman belediyeyle vatandaşın sağlığı açısından gerekeni yapıyoruz. Özellikle hepinizin huzurunda Eyyübiye Belediye Başkanımızdan ve Zabıta Müdürümüze teşekkür ederiz. Bu duyarlı oldukları için teşekkür ederim.
Devam edelim.
Mustafa. Fotoğraf mı kamera mı?